Kur'an'ın birçok ayetinde ismi geçen o tüyler ürpertici yer, cehennem. Miraç gecesi cehennemin nasıl bir yer olduğu kendisine gösterilen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geri döndüğünde orada neler görmüş olduğunu bir bir anlattı bizler için. Yüce Allah Azze ve Celle dinlediğinizde tüylerinizi diken diken edecek, cehennemin o korkunç azabından bizleri korusun. Fakat cehennem gerçek ve bu dünyada nasıl bir insan olduğumuz, oraya gönderilip gönderilmeyeceğimizi belirleyecek. Cehennemin nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsanız başlayalım. Cehennem, Kur'an-ı Kerim'in 77 ayetinde ismi geçen o tüyler ürpertici yer. Zalimlerin, münafıkların, kafirlerin, gerçeği inkar edenlerin ölümden sonra kıyamet gününün ardından dünyada hayattayken yaptıklarının cezasını çekecek oldukları özel olarak hazırlanmış yer. Yüksek duvarlarla çevrili bu yer içerisinde birçok işkence mekanı bulunduruyor. Oraya gidenlere uygulanacak olan azabın sadece ateş ile olacağını sanıyorsanız aldanıyorsunuz. Çünkü ateş cehennemde karşılaşılacak olan işkence yöntemlerinden sadece bir tanesi. İçerisinde birçok görevli çalışıyor. Özel bekçiler tarafından takip edilen, büyüklüğü ise yer ve gök arası kadar olan cehennemin nerede yer aldığını bilmiyor olsak da orası yaratıldı ve o büyük gün geldiğinde sakinlerini ağırlamak için hazır bir şekilde bekliyor. Az sonra sizlere cehennemin nasıl bir yer olduğunu, kimlerin oraya gideceğini, cehenneme giren günahkar Müslümanların nelerle karşılaşacağı gibi bazı bilgilerin yanı sıra öyle dikkat çekici şeyler daha anlatacağım ki duyacaklarınız karşısında tüyleriniz diken diken olacak. Dilerseniz cehenneme giriş zamanına gidelim. O büyük gün geldi ve kıyametin ardından kimlerin cennete, kimlerin ahiret hayatının azap yurdu olan cehenneme gideceğinin belirlenmesinden sonra Yüce Yaradan tarafından dünyada işledikleri günahlara göre insanlar cehenneme yerleştirilecekler. O halde cehennemin bulunduğu yerden ortaya çıkması gerekmekte, öyle değil mi? Sahih olan bir hadisten edindiğimiz bilgiye göre cehennemin nasıl getirildiğine hayret edeceksiniz. O gün geldiğinde 70 bin tane görevli melek cehenneme bağlanmış olan 70 bin adet zincirden tutarak cehennemi çekecekler ve olması gereken yere getirecekler. Yakın zamanda paylaştığım cennet videomda da bahsettiğim gibi nasıl ki cennetin bazı katları varsa cehennem de buna benzer bazı katlardan oluşmakta.
Devam etmeden önce kısa bir not geçmek isterim. Fazlasıyla denk gelinen bir soruya açıklık getirmekte fayda var. Soru şu ki, sonsuz merhamet sahibi Allah nasıl olur da kullarının daimi bir şekilde cehennemde yanmalarına razı olur? Bu sorudan yola çıkarak cehennemin varlığına inanmayan kişiler için şöyle denilebilir ki, Allah Azze ve Celle'nin sonsuz rahmetinin var olması gazabının olmadığı anlamına gelmez. Bizler kendi düşünce yapımızla, kendi keyfimize göre bunu yorumlayamayız. Bu dünyaya bir imtihan vesilesiyle geldiğimizi unutmamalıyız. Kur'an-ı Kerim'de şöyle der: Kullarıma haber ver ki günahları örten Gafur, ihsanı bol olan Rahim benim. Fakat bununla beraber azabım da elim elim. Allah-u Teala'nın merhametini görmek isteyen zaten görebilir. Bizleri yoktan yaratıp kocaman bir dünya hayatı veriyor ve bu dünyadayken ister ona inanma, ister ona saygısızlık yap, binbir kötülüğün, günahın içinde yüzüyor ol, yine de senin rızkını kesmiyor, binbir türlü nimetini yine senden esirgemiyor, seni aldığı gibi cehenneme atmayıp sana kocaman bir ömürlük müddet veriyor. Gücü yettiği halde sonsuz kudret sahibi Allah seni helak etmiyor ve Azrail kapına dayanana dek bekliyor. Hayatın boyunca sana yüzlerce, binlerce işaret yolluyor ama insanoğlu görmemekte ısrar ediyorsa sıra cehenneme geldiğinde kimsenin Allahu Teala'nın merhametiyle ilgili şüphe duymaya hakkı yok. Cehennemin varlığı Kur'an-ı Kerim'le sabittir ve inananlar açısından tartışmaya açık bir konuda değildir. Yüce Allah sonsuz şefkat ve merhamet sahibidir. Şimdi cehenneme geri dönelim. Oraya girildiğinde oldukça dikkat çekici bir olay yaşanacak. Mitinge benzer bir olay. Büyük bir alanda cehennemdeki kafirler ateşten prangalar ve zincirlere bağlı bir şekilde meydana getirilen bir kişiyi dinlemek için kulak kabartacaklar. Cehennem ehline seslenecek olan bu kişi de cehennemde azap çekiyor olan birisi. Kimden mi bahsediyorum? Şeytandan. Evet, İblis herkesin duyup görebileceği şekilde ateşler içinde yanan bir yere çıkartılarak cehennemdekilere seslenecek. Cehennemin dehşeti içinde perişan olmuş kişiler zaten dünya hayatı boyunca şeytanın vesveselerine kulak verdikleri için o gün cehennemde bulunuyor olmalarına rağmen orada bile dinleyelim bakalım acaba şeytan ne konuşma yapacak? Belki bir ümit bize bir çıkış yolu falan gösterir diye ona dikkat kesilecekler. Olay şu şekilde devam eder. Meydana getirilen iblis seslenir. Ey cehennem halkı! Herkes pür dikkat şeytanın ağzından çıkacaklara odaklanmıştır. İblis şöyle devam eder. Şüphesiz Allah sizlere hakkı vaat etmişti. Demişti ki iman edenler cennete, inkar edenler ise cehenneme girecek. Ve görüyorsunuz ki Allah sözünde durdu. Ama ben de sizlere birçok şey vaat etmiştim hatırlarsanız. Demiştim ki cennet yok, cehennem yok, günah işleyin, şirk koşun, isyan edin, inkar edin, her şey serbest size demiştim. Ben de bu konular hakkında size söz verdim biliyorsunuz. Kafirler bir yandan yanıyor, bir yandan da dikkatle acaba nasıl bir yol gösterecek diye dinlemekteyken iblis şöyle der. Ben tüm verdiğim sözlerden caydım.
Bunu duyan cehennemlikler şoka uğramışlardır. İblisi suçlarlar ve senin yüzünden buraya düştük, şimdi ben caydım mı diyorsun diye iblisi lanetlerler. Bunun üzerine iblis, benim sizin üzerinizde bir etkim yoktu ki, ben sadece kulağınıza fısıldayıp vesveseler verdim size. Siz kendi yaptıklarınız yüzünden buradasınız. Buradan kaçış yok. Şimdi siz de ben de yanacağız burada. Cehennemin 7 katmanı bulunmakta olup her katmanda yer alacak kişiler özelliklerine göre farklılıklar göstermekte. Cehenneme girecek olan günahkar Müslümanlar cehennemin en hafif, yani diğer katmanlara nazaran daha az azabın olacağı en üst katmanda, birinci katta yer alacaklar. İkinci kata indiğimizde buranın Hristiyanlar için ayrılmış bir bölüm olduğunu görüyoruz. Üçüncü katta ise Yahudiler yer alıyor. Dördüncü kat mürtetler, yani dinden çıkanlar ve de şeytanlar için ayrılmış. Azabı elim bir kat. Beşinci kat, kıyamete yakın yeryüzüne çıkıp ortalığı karıştıracak olan Yecüc Mecüc topluluklarının ceza çekecekleri yer. Ayrıca kafirlerin de bu katta yer alacakları rivayet edilmiştir. Bu kat ise ateşe ve puta tapanların yanı sıra büyü yapanlar için ayrılmıştır. Yedinci kata geldiğimizde yalancıları, münafıkları, Allah'ı inkar edenleri görüyoruz. Cehennemde türlü türlü azap çeşitleri bulunmakta. İçlerinden bir tanesinden tüm cehennem halkı oldukça çekinmekte. Orası Gayya Kuyusu ismi verilen bir yer. Cehennemde yananların derilerinin, irinlerinin, kusmuklarının dökülüp dibinde biriktiği bir kuyu burası. İnsanları bu kuyunun içine iten veya diğer azaplara sürükleyip atmakla görevli olanlara zebaniler ismi verilmiştir. Zebaniler cehennemi yöneten melekler. İnsanlar her ne kadar feryat etseler ve merhamet dileseler de zebaniler onları duyamaz. Onlar sağırdırlar ve de duyguları yoktur. Tek bir görevleri vardır, o da Allah'ın gazabına uğrayanları cezalandırmak. Oldukça iri cüsseli ve güçlü meleklerdir. Fakat zebanilerin başında olan bir melek vardır ki görmek bile istemeyeceğinizden eminim. Onun adı Malik. Tüm zebanilerden sorumlu olan cehennemin baş görevlisi. Onun cüssesi öylesine büyük ki tek bir vuruşla 70.000 kişilik bir insan topluluğunu ateşe atabiliyor. Ateş demişken cehennem ateşi bildiğimiz ateşten çok daha kuvvetli. Öyle bir ateşten bahsediyoruz ki bu ateşin yakılmasının ardından 1000 yıl geçtikten sonra kıpkırmızı bir hal aldı. Sonra diğer bir 1000 yıl geçti, bu sefer de ateş beyaza dönüştü. Bir sonraki 1000 yılın ardından ise cehennem ateşi siyah ve de karanlık bir hal aldı.
Cehennem deyince akla ilk gelen şey ateştir. Fakat cehennem sadece ateş ile azap çekilen bir yer değil. Orada zemherir ismi verilmiş son derece soğuk, dondurucu bir yer de vardır. Burada da insanlar soğuğa terk edilerek cezalandırılacaklar. Bunun yanı sıra birbirinden farklı azap çeşitleri de bulunmakta. Bazılarına örnek verecek olursak, akrep ve yılan gibi hayvanların arasına atılma, çok uzun süreler boyunca zifiri karanlıkta bırakılma, dayanılmaz pis kokulara maruz bırakılma, başına topuzlarla vurulması, uçurumlardan sürüklenmek, vücutlarının şişirilerek azap çektirilmesi, aç bırakılmak. Bu arada açlıktan bahsetmişken susadığında verilecek olan su irinli su, verilen yiyecek ise dikenli otlardan oluştuğu için bağırsaklarının parçalanmasına yol açacak. Gayya kuyusuna atılmak da bir başka cehennem azabı. Ve Allah'ın Kahhar ismiyle olan kahır sıfatıyla görünüp azap ettiği kişiye karşı göstermiş olduğu kızgınlık ve öfkesi cehennemdeki azaplardan bir diğeri. Peki cehenneme girenler belli bir süre sonra cehennemden çıkıp cennete geçebilecekler mi? Bu sorunun cevabı ise hem evet hem de hayır. Kalplerinde zerre kadar bile iman olan kişiler Allah Azze ve Celle'nin lütuf ve keremiyle bir zaman sonra cehennemden çıkartılarak cennete, ebedi huzuru yaşayacakları o yere yerleştirilecekler. Fakat diğerleri için cehennem sonsuza dek ebediyen devam edecek olan azap yurdu olacaktır. Kimlerin cehenneme gireceğini merak ediyorsanız sıra ona geldi. Ama öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Yüce Allah bağışlayıcıdır. Kimse için onun hakkında cehenneme gidecek diye yorum yapmak doğru değildir. Çünkü insanlar için açık olan bir tövbe kapısı var. Kişi büyük günahlar bile işlemiş olsa gerçekten pişman olup kalpten tövbe ederse Allahu Teala onu bağışlayabilip dilerse ona cehennem azabını yaşatmayabilir. Bu anlamda o büyük gün geldiğinde cehenneme kimin gireceğini en iyi Allah bilir. Fakat bunun yanı sıra insanı cehenneme sürükleyen günahlar bizlere ders olması açısından önceden bildirilmiş. İşte cehenneme girecek olan 25 kişi. Allah'a şirk yani ortak koşanlar, ahireti inkar edenler, ayetleri yalanlayarak onlara yüz çevirenler, Allah ve Resulüne asi olanlar, kitabı ve peygamberlere gönderilenleri yalanlayanlar, Allah'a ibadetten yüz çevirenler, kafirler, Allah yolundan alıkoyanlar, kıyamet gününü yalanlayanlar, din, hesap gününü inkar edenler, cehennemin yalan olduğunu söyleyen fasıklar, müsrifler, ölçüyü aşanlar, büyüklük taslayanlar, yani kendilerini ilah gibi görenler, büyük günah işlemekten vazgeçmeyenler, altın ve gümüş biriktirip bunları Allah yolunda harcamayıp zekatını vermeyenler, dünyada haksız yere şımaranlar ve böbürlenenler, Allah yolunu eğip bükmek isteyenler, yani ayet ve hadisleri kendi çıkarlarına göre eğip bükenler, mal biriktirip sayan ve o malların kendilerini ölümden ve hesap gününden kurtaracağını zannedenler, azgınlar.
Haddi aşanlar, her şeyin Allah'tan geldiğini unutup şımarıp böbürlenenler, zalimler, dalalet üzere olan putlara tapan atalarını takip edenler, yüzüne karşı gülüp arkandan dedikodunu yapanlar, namazı, farz olan ibadetlerini yerine getirmeyenler, batıl ve gereksiz işlerle uğraşanlar, yani Allah ve Resulünü unutup Allah'a kulluk görevlerini yapmayıp dünyevi işlere kendilerini kaptıranlar, fakir kişileri doyurmayanlar. Mekke fethedildikten sonra Müslümanlar büyük bir kalabalık halinde Kabe'ye gelmişlerdir. Bu kalabalığın içinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kadına denk gelir. Kadın feryat figan bağırıyor, gözlerinden çıkan dehşet onu görenleri oldukça şaşırtıyordur. Peygamber Efendimiz derhal sormuş kendisine, "Neyin var senin? Neden böyle ağlıyorsun?" Kadın cevaplar, "Ey Allah'ın Resulü, çocuğumu kaybettim, bulamıyorum onu." Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eliyle uzaktaki bir kayayı işaret ederek "Bak" der. "Şu kayanın üzerinde oturan çocuk senin mi?" Kadın büyük bir sevinçle "Evet" diye cevap verir. Çocuğunu bulmuştur artık. Ona koşar, sımsıkı sarılır, gözyaşları içinde onu öper, koklar, bağrına basar. Tüm sahabeler ve Peygamberimiz bu olayı izlemektedirler. Bunun üzerine Peygamberimiz etrafındakilere döner ve şöyle der. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir annenin evladına olan merhameti ve sevgisi Allah'ın kullarına olan merhameti ve sevgisi yanında bir zerre kadardır. Yüce Allah Azze ve Celle bizleri cehennem azabından korusun. Unutmayalım ki ölüm meleği Azrail karşımıza gelinceye dek tövbe edip cehennemden kurtulabilmemiz ihtimal. Fakat sorun şu ki Azrail'in ne zaman karşımıza dikileceği büyük bir sır.